bir şey vardı. Kesici. 4 sene önce Osman Başkan'ın sayesinde buraya geldik. Hanımlara ders vermek için. Burası kadınlara ait özel bir park. Kadın Akademisi Zafer Parkı. Bu parkta kadınlara hobi amaçlı hem hem de ailelerine destek sağlamak amaçlı birçok kurs veriyoruz. Çok amaçlı kurslarımız var. Ahşap boyama, kağıt rölyef, tablolar yapıyorlar, resimler yapıyorlar. Ee, ve ailesine katkıda bulunmak için bulunmak var. Haftada bir gün kurulan bir pazar ama bu e, sonra daha da 2 3 güne yayılacak inşallah. Güzel bir proje. E, hanımlarımıza hanımlarımız da çok memnun. E, bayağı ahşap boyama yapıp sattılar. Şu anda e, işi büyüteceğiz inşallah. Daha büyük e, projelerimiz var. Başkanın e, sayesinde sağ olsun. Kadınlara çok destek veriyor bu bu açıdan. Her zaman müteşekkiriz başkanımıza. Bunun verdi e, Osman Başkanımızın verdiği katkılardan dolayı sağ olsun. Kadınlar kendi ailelerine en önce kendi aslında mutlu oluyorlar kadınlar. Sonra ailelerini mutlu ediyorlar. Böyle yayılıyor toplum, devlet, millet genişliyor. Yani çok amaçlı kurslarımız var. Gerçekten kişilere gelir getirecek kurslarımız var. Hanımlar da çok memnun bu işten. 4 yıldır devam ettiriyoruz bizi. Başkan bey çok teşekkür ediyorlar. Hatta çok istiyorlar gelince bizzat teşekkürlerini sunacaklar inşallah. Hepsi de çok memnunlar bu işten. Üretiyoruz. Durum olmayan hanımlar bayağı evlerine katkıda sağladılar yani bu sayede. Hem ürün yapıyorlar hem yaptıkları kurutulmuş kurutulmuş satıyorlar. Hepsi elemeyi yani nakıştı dikişti. Bizimki mesela el sanatları ama diğer sanatlardan da geliyor bizim pazarımıza. Burada mesela satışlar yapıyoruz. Çok mutlular yani. Çok sağ olsun başkanımız gerçekten nadir bulunan başkanlardan bir tanesi Osman Başkan. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş Bey'e desteklerinden dolayı hanımlara, desteklerinden dolayı bize, desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ben Hüsne Nur Kurt. 3 yıldır buraya geliyorum. Yani geldiğim için çok mutluyum. Çünkü burada her yönden kendimi geliştirebiliyorum. Okuldan çıktığım zaman buraya geliyorum. Mesela boş vakitlerimde gelip burada ebru yaptım. Çok güzel tepsiler yaptım. Şu an tablolar yapıyorum. Yapmaya devam ediyorum. Yani bu çok güzel bir fırsat benim için. Ben de bunu değerlendirmek istiyorum. Ee, belediye başkanına teşekkür ediyorum. Yani böyle yani böyle fırsat her yerde yok maalesef ki. Destekleri Osman mı? Evet. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş'a teşekkür ediyorum bu desteklerinden dolayı. Zavru. Ben bunu tonlarına ayarlayayım şimdi. Buraya gelerek kendimizi evet. geliştiriyoruz, elemeyi gözleme işler yapıyoruz ve mümkün olduğunda da satıp maddi destek sağlıyoruz kendimize. Bunun için Osman Okumuş'a çok teşekkür ederiz. <laughs> destek ve katkılarından dolayı Osman Okumuş'a çok teşekkür ederiz. Afle Mahallesi'nde üretim yapıyoruz. Evet. yönetim kurulu başkanıyım. Ee, kooperatif kurma kararımı al aldığımda Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a ziyarette bulundum ve ona bu fikrimi söylediğimde biz kadınlara sonuna kadar e, arkamızda olacağını, destek vereceğini bize söyledi. Ve ana faaliyet ürünümüzü sorduğunda Kahramanmaraş'ta bugüne kadar hiç e, yetiştirilmemiş olan mantar üzerinden ilerlemek istediğimizi ve e, hem Kahramanmaraş hem, e, hem e, Türkoğlu'muzun adını duyurmak anlamında e, mantarcılıkla çıktık biz bu yola ve Osman Okumuş Başkanımızın destekleri sayesinde tüm üretim izinlerimizi aldık. Türkiye'deki kooperatiflerde bir ilki gerçekleştirdik. Mantar Kurusu'yla şu anda dünyaya açılmış durumdayız. Ee, sevgili e, Osman Başkanımıza, biz kazanımıza, biz verdiği desteklerden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Ve bugün e, Dünya Kadınlar Günü'nde de bizleri unutmadığı için çok kıymetli eşi Funda Hanım'a ve başkanımıza tekrardan teşekkürler. Bizlerden e, umudunu kesmediği için, bize destek olduğu için ve bizim ilerlememizi sağladığı için tekrardan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Evet, olması, en <laughs> emrinizin en olması gerçekten takdir edilecek. Ee, Allah bu yolda yollarınızı açsın inşallah. Başarılar dilerim. Ee, Osman Başkan'dan bizler de belediye mis olarak ben sonuna kadar destek ve arkanızdayız inşallah. Aslında bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi de hem Osman Başkan'ın gibi bir, bir, bir belediye başkanına sahip olmak ve sizin gibi de değerli bir eşe sahip ki şey biz, ederiz. biz arkasında e, karlı iyice dağ gibi duruyorsunuz. Ben ne zaman başım sıkıştığında ilk arayacağım insan sizsiniz. Çok ve de her de, arasında de. beni çözüme ben anlamında aslında Etrafıma topladığım tüm kadınlara kadınlara çözüm olmuş oluyorsunuz ve biz kadınlara tamam. umut olduğunuz için bu güzel günde de sizin Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlayarak tekrardan çok teşekkür ederim. Bizim, bizim, bizim de çok teşekkür sizin ederim. De çıktığınız bu yolda başarılar diliyorum her zaman. Başkanımızın size bir hediyesi falan getireyim. Çok başkanımıza da sonsuz teşekkürler. Çok teşekkür ederim.